Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ben Yiggef. Bugün sizlerle Apex Legends'ta Heirloom Shards ile alınan içeriklerin katman listesini yapacağız. Yani evet, tier listini yapacağız diyebiliriz. Hadi başlayalım demeden önce ilk önce ben bu heirloomları neye göre değerlendireceğim? İlk olarak karakterin kişiliğiyle alakalı mı? İkinci olarak ne kadar çok inceleme animasyonuna sahip, ne kadar çok efekti var? Ne kadar çok efekti var? O kadar. Evet, değerlendireceğim kriterler bu. E, katmanlarımızı tanıtırsak S katmanı kartım senin, gözüm kapalı alacağım heirloomlar. A katmanı e, aldın ama parana değer. B katmanı e, idare eder. C alırım ya bunda. D değmez, yapma yapma. F en kötüsü diyelim. Hatta F demeyelim ne ya. Z yazık kafana. E, bir dakika, ben ilk önce hangisini değerlendireyim? Ve neye göre seçim yapayım? Ha, güzel bir soru. Ha, bak bunu düşünmemiştim işte. Tamam. Umarım bu bir çözüm olur diyerek başlayalım. Hadi bakalım, ilk eleştiri tuzağıma gelecek olan kim? Bloodhound Prestige. Karakterin kişiliğiyle aşırı bir alakası yok. Hani parana değer de diyemiyorum. Yalan yok. Bir tık çirkin duruyor. İdare edere git ya. Bak dürüst olacağım, bu kostümün ilk iki aşaması gerçekten güzel. Ama bu son üçüncü aşaması hani dedirtiyor ki sen ne alaka? Hani parana değer katmanına da atmak da istemiyorum. İdare eder mi? Parana değer mi? İdare eder mi? Parana değer mi? Ya parama değmez ya. Parama değmez ya. Parama değmez. Sıradaki. Kripto. Yo hayır, fake attı bana. Gibraltar. Karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Hadi yavaş yavaş ekleyelim. Alakalı mı? Bir tık alakalı. Hani şunu birazcık birazcık A'ya çekebilirim. Ekranda çok yer kaplıyor mu? Evet kaplıyor. A'dan da aşağıya çek. Ekranda çok yer kaplıyor. Üstüne üstlük fazla animasyonu var mı? Yok. Alırım ya. Alırım ya ya gider ya. Değmez kafa, değmez yapmaya gitmez. Ve çok göz alan bir heirloom. Animasyonu olduğu için kurtarıyor bu arada. Bangalore Prestige. Çok kolay olacak. Alıyorsun buradan Bangalore Prestige'i, kartım seninle koyuyorsun. Şimdi neden ben bunu koyarım? Karakterin kişiliğiyle alakalı. Geçmişinde Bangalore bir I M C askeriydi. yüzde yüz alakalı. Kostümün tasarımı çok güzel. Üç aşaması da birbirinden güzel. Finisher'ı efsane. Yani direkt kartım senin ya. Hani hiç düşünmeden direkt kartım senin diyorum ben bu, bu Prestige kostümüne. Sıradaki Hayır, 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 hayır. Oh, Bangalore. Şimdi Bangalore'un heirloom'unu eleştirelim bakalım. Nereye denk getirebileceğiz? E, efsanenin hani kişiliğiyle alakası var mı? Yok. Yani direkt yok. Hani diyeceksiniz ki hani var falan demeyin. Kusura bakmayın ama bu bıçak normalde Bangalore'un öldürdüğü pilota. Bangalore o bıçakla, bu bıçakla onu öldürüp de o bıçağı alıyor. Hani Bangalore'un kişiliğiyle değil, geçmişiyle alakası var. Hani karakterle yüzde yüz alakası yok. Ama şimdi animasyonları bir tık az gibi. Hani bir tık şuraya koyasım da geliyor. İdare edere koyasım da geliyor. Ama şimdi bir yandan da yukarı çıkartmaya da çalışıyorum. Parayı da değiyor. Çünkü spam animasyonu çok güzel. Ekranda çok az yer kaplıyor. Kayarken çok az yer kaplıyor. Vuruşlarındaki o hafif parlama, göz almayışı ve yumuşak. Bangalore'u aldığıma pişman, pişman olmam parama değer derim. Değer. Bir tık pay to win'e kaçıyor çünkü. Parana değer. Hadi bakalım sıradaki kim? Pathfinder. Pathfinder. Karakterin kişiliğiyle alakalı ama animasyon yok. Bu bunu iki katman boyunca düşürür. Hani şimdi bunu Gibraltar'la aynı yere de koyamam. Gibraltar'da dört beş tane farklı animasyon var. Üstelik bir de şunu söylemeyi unuttum. Özür dilerim. Üçüncü kişi görünüşü de çok kötü Pathfinder'ın. Değmez ya. Pathfinder'ın heirloom'u değmez. Sıradaki. Lifeline yapma. Hayır, Loba Loba olmasın. Ben ama burada Lifeline diye medet umuyordum. Haksızlık. Lifeline. Karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Biz Lifeline'ın bir müzik grubu olduğunu bilmesek alakasız diyeceğiz. Hadi alakalı de. Ama bakın animasyon açısından gerçekten çok az. Hani şöyle bir iki üç katman aşağıya iner. Cık, değmez. Sıradaki. Böyle bütün heirloom'lara bildiğin yargı dağıtıyorum ya şu an. <laughs> Yargı eleştirisi dağıtıyoruz. Valkyrie. Karakterin e, yüzde yüz olarak kişiliğiyle alakalı mı? Mm-mm. Hadi alakalı desek de animasyon sayısı az. Bana değer ya. Valkyrie mainler lütfen beni linçlemeyin. Olabildiğimce objektif olmaya çalışıyorum. Sıradaki. Ağzım kurudu. Şakasın. Ben bunun eleştirisini yaparsam ağzımı açarım, yumarım gözümü. <clears throat> Evet, Wraith Prestige kostümü. Tabii ki kendisi Z katmanına gidiyor. Sebeplerini açıklayayım.
Birincisi bu prestij kostüm serisi bana şöyle bir hava veriyor. Apex Legends'a katılan efsaneler hani bir I M C askeri falan olsaydı ne olurdu? Gelip bu havayı nereden alıyorsun dersen Bangalore ile Bloodhound'un kostümü tasarımı bu hissiyatı veriyor. Wraith'e baktığımızda ise beni para için yaptılar diye bağırıyor kostüm. Kostümün birinci ve ikinci aşaması çok çirkin. O gözlerin parlaması ile keltoşluk ne? Wraith'in prestij kostümünü de iyi gömdüm ama. Ama doğru abi. Hayır, Mirage mı? No. Hayır. Mirage'ın Heirloom'u. Şimdi yazık kafana demek istedim. <laughs> Tamam, şimdi dürüst olacağım. O kadar Apex oyununa katılmış kişilerin silahları var. Hani Wattson'ın akım ölçeri masum olan şey dahi elektrik yollayan bir silah gibi. O sırada Mirage'ın Heirloom'u. Ben bir heykelim. Hani Mirage'ın Heirloom'u dalga için yapılmış bir heirloom. Ama şimdi bunu değerlendirirsek karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Evet alakalı. Ama animasyonları ne kadar var? Bir Valkyrie kadar var mı? Yok. Spamlama animasyonu güzel. Aldığıma pişman olmam. İdare eder derdim ben buna. Sıradaki dermiş gibi. Oo, Kripto. S'ye direkt kartım senin. Yanlış anlaşılma olmasın. Sen kripto main'din bir de onun için koyuyorsun. Birincisi karakterin kişiliğiyle uyuyor. İkincisi karakterin hem kökeniyle hem de ilgisiyle alakalı iki detay da yer verilmiş buna. Ele alış animasyonu güzel. Animasyonları çok fazla, inceleme animasyonu çok fazla, spamlaması da güzel. Ekranda çok yerde kaplamıyor. Vuruş hissiyatı güzel. Vurduktan sonra şaka yapması çok güzel. Sıradaki o, Octane mi? Octane'in Heirloom'u. Şimdi animasyonu var. Evet ama gelip bir Kripto, bir Valkyrie, bir Mirage kadar animasyonu yok. Farklı vuruşu var mı? Yok. Koşarken biraz farklılaşıyor mu hız kazandığı için? Evet. Yani çevirmesi için mi alacaksın sadece Heirloom'u? Ya alırım ya, ya konulur ya. Bloodhound. Fazla animasyonu yok. Bir iki kademe aşağıya çek. Şu soruyu soralım. Karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Evet alakalı. Şimdi o kadar animasyonu var mı? Ekranda fazla yer kaplamıyor. Döndürme animasyonu güzel olabilir. Animasyonu yok. C'nin en üstüne koyardım ben olsam.
Bakalım sıradakimiz kim? Rampart. Karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Evet. Ama animasyonu var mı? Hayır. Şimdi bir iki kademe düşüreceğim. Şimdi ekranda yer kaplıyor mu? Parana değer de demek istiyorum. İdare eder de demek istiyorum. Hani parana değer dersem A katmanın en sonunda olacak. İdare eder olursa idare ederin en iyisinde olur.
Ten hours later.
İdare eder, idare eder. İnce Caustic'in Heirloom'u. Amanin. Caustic'in Heirloom'u. Karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Bana kalırsa alakasız. Karakter iri yarı çam yarması diye zırh kırıcı vermezsin eline. İndir bir iki kademe aşağı. Şimdi ekranda fazla yer kaplıyor. Fazla bir animasyonu da yok. Ama gelip de bir iki tane de inceleme animasyonu da yok şimdi. Değmeze de gidiyor. Hani alırım ya ya da gidiyor. Hani değmez yapma dediklerim hani hakikaten bir iki tane animasyonu olanlar. Hani Caustic'in üç dört tane var. Hani bundan dolayı alırım ya'ya gider. Uuu, en kolayı Revenant. Alacaksın böyle lüp en üste koyacaksın. Karakterin kişiliğiyle alakalı katil robot Azrail, Azrail'in orağını var. Animasyonları bol. Üçüncü kişi de üç yüz altmış derece olarak da gözüküyor. Mükemmel. Bol bol inspect animasyonu, inceleme animasyonu da var. Fıstık gibi Heirloom. Wattson. Al bakalım. Karakterin e, şeysi kişiliğiyle alakalı mı? Evet. İnceleme animasyonları var mı bol bol? Evet. Efekti var mı? Evet. Ama sorun şurada. Spamlaması da güzel. Eyvallah. Ama sorun şurada başlıyor. Bu Heirloom ekranda çok yer kaplıyor. Hani normalde Heirloom bir tık küçük olsa cidden parana değer kısmına giderdi. Ama ekranda yer kapladığı için <laughs> B tier'e koyarım. Seer. Ben Loba'yı hiç eleştirmem mi? Ana! Ben direkt alıp en üste şak diye koyardım. Şundan dolayı. Karakterin bir tık e, kökeniyle alakalı, kendisiyle alakalı. Tasarımı çok güzel, spamlaması çok güzel, inceleme animasyonları çok güzel. Her şeysi çok güzel. Hadi bakalım, Wraith mi Loba mı? Wraith.
Hani karakterin gerçek kişiliğini bilmiyoruz. Agresif birisi mi, şey birisi mi? Başka boyuttan bir raid gelip aa sana kunayı kendini korursun diye verip gitti. Hani bu bunu bir tık kademe düşürür. Şimdi parana değer kısmına da koymak istemiyorum. Çünkü bu kadar animasyonu olan Heirloom'a hakaret. C'de mi B'de mi? Yeni animasyonlar eklendi. Normalde ben bunu değmeze koyardım. Ama animasyonlar geldi ve karakterin kendi geçmişiyle alakalı belirten çok güzel animasyonları geldi. Karakterin kişiliğiyle de alakalı ama animasyonları hala daha bu iki Heirloom'lara göre az bana kalırsa, o yüzden idare ederek koyacağım. Karakterin kişiliğiyle alakalı mı? Hayır. Hani yanlış anlamayın. Loba'nın heirloom'u çalıntı. Hani bize ne diye yedirmeye çalıştırdılar? Ha, anasından babasından yadigar kalmış. Öylesine bir müzede denk geliyor, görüyor da çalıyor bunu. İdare eder demek istemiyorum. Döndürmesi de çok güzel. Ekranda fazla da yer kaplamıyor. Ele alış animasyonları da harika. Hani parana değer. Ama çalıntı bir heirloom'u da şimdi gelip de parana değer kısmına da koymak da istemiyorum. Olayı kaybediyor o kadar. Ee, şimdi bir bakalım, bir yaptığım şeyden memnun muyum? Acaba sizin görüşleriniz neler merak ediyorum. Eleştireceğiniz kısımlar var mı diye düşünüyorum, bir merak ediyorum. Benden bu kadar diyeyim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım. Hadi güle güle.